Lan Ca- Emre vardı almamı istiyor musun?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu yayınlayacağız. Belki de yayınlamayacağız.
Jungle var mı karşıda? Yok. Bir tane al ama ya.
Ee, LoL oynuyoruz.
Bir iki tane.
Ee, Ezreal gameplay yapacağım mid. Ee, yanımızda Başar, Hazım bir de İso var.
Ezreal onun adı.
Ben Nes. Ee, <laughs> Abi o kadar konuştuk aramızda ya.
Çağrı.
<laughs> Dur lan şuradan bir şeyler alalım. Kanat çarpıcı kaldı.
Çağrı.
Efendim?
Hazım'a yardıma git. Mavi çalma. Sakın.
Merak etmeyin.
Pantheon.
Pantheon A F K olmasın.
Allah korusun.
Yani arkadaşlar yani bundan sonra siz izlerseniz ki bunu izleyince zaten izlemiş olacaksınız. Yani izleyince zaten izlemiş olacağınız için.
Allah kahretsin. Sus be.
<laughs>
Sus.
Şuraya e, İso şuraya bir dakikalık vardı koysana.
Tamam vazgeçtim. Ee, ne istediğinizi yorum yazarsanız ben seri yapmayı da düşünüyorum bazı oyunlar için.
Tabii.
Ee, sizin istediğiniz oyunlar için de seri yapabilirim.
Tamam o zaman.
Ee, yorum
Emre.
Ne?
yapmadan geçmeyin.
Bir dakika, A D C yok mu karşıda?
Hayır yok.
Abi Pantheon ne yaptı gördünüz mü?
Ne yaptın?
Mide
Durdu,
Mid'e gidiyoruz.
gitti.
heal bastı.
Abi onu alsana ya, ben mide gidecektim.
Oyun G G gibi yalnız.
Ezreal.
Efendim.
Ezreal yardım et.
Hazım çarpı alıver ya.
Önem kasma.
Bende tutuştur varmış.
Abi benim, benim karşımda A D C yok.
Tamam. Tamam git, tamam git, tamam git, tamam git.
Alırım.
Ezreal git şuradan.
Benim karşımda A D C yok abi ya.
Allah rank'a alıştık ya.
Hayatımda hiç A D C'siz A D C oynamadım.
Abi karşımda beni en
Oğlum
Rank çocukları.
zorlayacak adam var.
dediğimi duymadınız mı?
Yalnız adamların canı durmadan eziliyor. Paso haras yap. İkisi de yakın diye ortak.
Pantheon şey yaptı ya. Direkt heal bastı abi.
Özellikle Pantheon abi.
Bak niye alamadın onu?
Minyonlara vurmuyorum ortak. <laughs>
Vay.
Ortak biz bu adamları keseriz keseriz.
Yapma be.
Şunlara bir
Çek çek çek
Ya,
muz falan at, bir şey yap.
çek.
ne yapayım? Muz mu atayım?
Muz muz. Sen nasıl sorakasın lan?
Okey. Dur.
Ee,
Mana açıldı. Dur. Evet.
Geldim acılar. İlk level gank.
Ortak dal abi. Dal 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 dal.
abi ya gitsen mi bana,
Dur abi dur dur dur.
Dalma dalma.
gitsen mi?
İso İso gitme.
Burada Pantheon var ortak. Flash. Güzel.
Tamam tamam lazım tamam.
üç level neyse ben gideyim.
Gel ol istiyorsan.
Evet, sorun yok. Biz buradayız.
Ama minyonları almadan olursak.
<laughs> Dinlemedim. Dinlemedim.
Hadi bir tane daha kesiverin hemen. Tamam.
Ben hiç olamadım amına koyayım. Sen nasıl oldun?
Lütfen.
Abi şu minyonlar bak ya. Lee'sin şunların arasına girse de ölse ya.
Aynen lan direkt gider var ya. Direkt first olur.
Aynen abi var ya, minyonlar şu an bir K falan vurabilir.
Emre milyonlardan çıktı ben sana diyeyim.
Öldüm. Öldüm. Oha.
Hadi hadi alıyorum İso, aldım.
Lütfen ölme.
Nerede?
Çok güzel. Çok güzel.
Aa çok kötü lag ya.
Ela.
Ama heal bastım. Kasmaya gerek yok.
Çok kötü lag girdi ya.
Abi minyonlar nasıl girdi gördün değil mi?
Abi gördüm ben, ondan gaza geldim <laughs> zaten direkt Ignite'ye koydum.
Çok iyi ya. Ben bir an alacağım sandım. Asist, asist gelsin diye. Aslında asist gelecek.
Abi Tristana falan ilk kez konuşuyor ya. İşte oyun ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Emre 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 lütfen. Kaça ha, tamam.
Ne oldu ya? İso ne oluyor?
Başar.
Emre geliyorum yaş.
Aa.
Abi ne oldu? Niye öldüm?
Abi İsmail onu al İso.
Pantheon atladı sen. Ben onu alamam ortak. Ben hiç damage'im yok. Sıfır.
Aa.
Baksana bak nasıl vuracağım izle.
Abi bu ne ya?
Abi yine iyi
Benim...
Ezler, Ezler orada bekle.
vurdun ya.
Çağrı orada bekle. Çağrı bekle orada.
İso hadi bana, bana açıkla benim oyun.
Gel yanıma. Gel.
Ortak sabah da böyleydi ya, düzelir birazdan ya.
Tık sabah daha iyiydi ya. Hazım gir yapıştır.
Oo burada bir Sabri var abi sen.
Hadi abi.
Abi çok lag var yalnız.
Hadi Hazım. Aa, abi sen de
Evet abi çok
Abi çok lag var diyorum.
abi,
lag var ya.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ulan kule altına girecek. Come on lütfen lütfen.
hadi Q Q Q Q hadi.
Yok böyle.
Abi yap.
Ez nereye? Ez Ez o sen.
Lan lanet olsun.
Ez o adam senin.
Tamamdır.
O adam mutlu.
Baş Ay, Hazım onu alır abi.
Abi oyun daha yeni berbattı ya.
Ne?
Burada de öyle.
Çok kötü lag giriyor.
Kasıyor abi. Çok fena lag var. Abi ya minyon alamıyorum lan. Oğlum hayır. Yine mi geldin sen ya?
Ha.
Yine mi geldin sen ya? Of, kulede çaktı.
Şey ez
Belki alırım.
kulenin altına akıllı.
Oha! Ne oldu lan orada?
Onun uzak şeyi var ya.
Sadece kitleme skillini atarak seni öldürdüm değil mi?
Evet.
Hayır. Ace'ini attı.
E'sini mi attı lan? Ben görmedim, ben size bakıyordum o anda. Ya size de bakmıyordum aslında da ne yapıyordum bilmiyorum.
Lee'sin ne mal ya.
Ezin tam noob yani.
Ya böyle oyun mu olur? Benim karşımda niye A D C yok?
Support da yok. <laughs> Daha iyi yani.
Support.
Twisted A P mi kasıyor?
Abi şu adam var ya bak, helal olsun.
Yukarı bir baksana da İso.
Solo top yapıyor orada.
Evet A P kas.
Çağrı valla şu an ayıp etti.
Ha, abi yani sen varken
Abi çok kötü lag
Ben var ya yüz
kimse girmez.
giriyor ya.
yıldır solo top oynuyorum.
Başar yani söyleyeyim yani sen o Wrist Cutter'dan ondan sonra Hexagon'san bilmem ne hepsi hikaye.
Of.
Zaten risk atımı hiç sevmeyiz.
Vallahi mı lan? Ben de hiç sevmem.
Noob Feeder'ın teki lan.
Tam noob ya. Var ya. <laughs> Oyunlarını izliyoruz arada denk geliyor. <laughs> Tam noob ya.
Hayır adam bir kere eğlenceli değil. Böyle Phantom Lord gibi birisi olsa neyse.
No, Phantom Lord kraldır ya.
Aynen çok seviyorum adamı.
Abi yine geldi benim adam ya.
Gelmeseniz.
Benim adam. Emre.
İşte şuraya bir ward at ya.
Abi
Oo,
Oha Lee Sin.
internetim çok kötü.
Kaç.
Adam Lee Sin prosu.
ortak var.
İso şuraya bir ward at.
Hepsi burada ya.
Ha?
Abi yok var yok.
Nasıl ward yok?
Yok işte.
Sapık ya. Benim öyle vurabilecek bir skillim yok. Q'nu atsan girer mi oraya? <laughs> Bak bak görüyor musun adamı? Bak bak.
Evet.
Abi yapma işte bu hareketi ya.
Bak sen şu işe.
Al. Kaç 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 ortak. Benim kule altı kızlar hadi.
İso heal'ın var mı? Abi sen niye ward'ın yok?
on saniye. Abi Allah aşkına jungle'larım var. Ne yapayım ben ben?
Abi ama çalıya giriyorlar.
Bir tane vardı da aynı şuraya attım.
Ha, ha şöyle, ha şöyle, ha şöyle, helal.
Çok güzel.
Abi stun var.
Ignite attı ya.
beş yüz yılım
Ben bin beş yüz para olsun İso.
gel.
Abi.
Tamam.
İso bana sürekli
Hadi bakalım.
Q basayım size.
şey yap ya.
Oha! Ulti ile öldürdü abi. Ha, bu adam var ya beni sıkacak.
Emre gel. Şu bana girdi galiba.
Kim var orada? Pantheon mu var? Evet.
Ultim açıldı, birinin şeyini tekmeleyebilirim.
Ha, birisiyle yer değişebilir miyiz?
Ya ben A P kasmayı düşünmüyorum artık. Olmaz yani. Emre sen düşünüyor musun A P kasmayı?
Hayır.
Yani mide gitmek çok saçma olur saatten sonra zaten.
İşte şu salağa bir şey yap ya.
Ulti attım ben. Emre. Heal bastım Emre. Manan, manan da
Bana bana bas, bana bas. Tık, bana manan yok mu manan?
heal bastım ben sana. Manan bastım bastım. Al şunu da bastım al. Tamam da.
Ha ya.
Aa, dedim yanlış.
Atla atla atla. Yes. Double double double. Burada burada burada.
Dedim ne yapacağım abi kafaya kal.
Çok güzel. Kariyer. Uuu. Flash da attık. Çok güzel.
Oha ne yaptın?
Easy game biz atıyoruz.
Muz atmayı bırak şu minyonları.
Senin ultin var da benim yok mu lan?
Deli mi var? Ne yapıyorsun?
Gel lan buraya. Senin stun'ın var da benim yok mu?
O da büyük.
Yok.
Abi çok lag giriyor ya.
Burada yok. Bak.
Çağrı o E'leri yemeyi bırak artık.
Abi. <laughs>
Oğlum Hazım geldi Hazım. Çağrı Allah sana.
Şimdi bekle on para olsun da gideceğiz. Ya da sen yürümeye başla ben geliyorum.
Bence zorlamayın beyler.
Hazım. Kule çakacaktı.
Hazım
Ağzım güzel kafa denemesiydi ortak.
girsek alırız biliyorsun değil mi?
Hayır. Alamayız abi.
Harbi mi?
Ortak alamazsınız.
Hayır.
Ağzım biliyor Lux'un ne olduğunu. Aslında ben gelip kesebilirim o adamı ya. Neyse zorlamayayım.
Abi gel kes ya.
Ama şu anda gel. Şu anda gel.
Evet.
Daha da pushluyorsa geleceğim ama base'e
Bilgisayarı S S
Oha şunların cana bak lan.
dönüyordur ya. Pant yok, pant yok, Pantheon yok.
Hadi.
Abi bu salaklar yine ne deneyecek acaba, çok merak ediyorum.
Görüşürüz.
İsa.
Abi Lux da kayboldu.
Sorun yok ortak. Her şey.
Lux base'e dönmüştür ya.
Aynen canı azdı. Ne de olsa fidel.
Sen tek minyonu alıp ikisini birden öldürüyorsun ya.
Bunlar niye çalıya girdi değil mi? Ortak.
Abi hiçbir şey gözükmüyor. Ölüyor muyum ben?
Bakayım. Hayır.
Yine bana falan at.
Base'e gidiyorsun.
Yok Asım abi.
Beyza atıyorsun ortak sen. Oo çok güzel. Double kill hadi. Güzel güzel güzel. Emre mana attım hadi. Aa susturdum adamı yanlışlıkla. Heal basın gir.
Bana mana basaydın iyiydi ya.
Basıyorum ortak. Her her fırsatta basıyorum. Canım mana
Senin mana çok az değil mi?
çok az. Çünkü vermiyorum. Heal'a veriyorum daha iyi. Sen alırsın onu hadi. Sen tank değil misin?
Hoppa. Hadi bakalım.
Bana dalıyor. Bana niye dalmıyor?
Oha oha. beş altı can. beş canla kaçtım abi.
Ağzım bir de bak ya.
Bak geliyor.
Bir de sen mana bas direkt, benim potum var.
Şimdi mana istiyorum. Ee, mananın çok basmasını istiyorsan mana veririm ama heal daha önemli benim için.
Ya heal'a da ver de heal'a gidemeyince manaya git.
Tamam. Heal'a gidemeyince zaten hep manaya veririm. Q'ya vermenin hiç mantığı yok.
Abi F P S çok
Aynen.
Zaten A P'ye...
düşüyor ya.
Sen kaç F P S ile oynuyorsun?
Hayır yani yarı yarıya düştü şu anda F P S.
Kaç F P S ile oynuyorsun?
otuz.
Ben hep otuzda oynuyorum öyle düşün.
Dur lan bir dakika. Hadi be.
Hazım ibretlik gank mode on.
Düşüremedim. Kendime hakim olmalıyım.
Twisted.
Oo.
Nereye gidiyor?
Ultisi lazım ya. Abi göremiyorum şu anda.
Aldın ortak adam. Müsaade mavi alan. <laughs>
Abi var ya.
Hayır. Hayır.
Please, please. Emre adam tutturdu. <laughs>
Hadi ya.
bin yedi yüz para var ortak, ben dönüyorum.
Bence daha dur ortak.
bin yedi bin sekiz yüz para var ya. bin dokuz yüz oldu.
Ne yapacağım ben? Bizim kulenin canı da gitmemiş inşallah. Evet gitmemiş.
Ortak baksana bir sürü item aldım ya. Çok iyi oldu.
A D C'yi feedlemek konusunda çok iyi değil miyim ya?
<laughs> Valla karşı takım da çok iyi.
<laughs> Aynen. Ama A D C'yi feedliyorlar.
<laughs> Karşı takımın A D C'si yok. Twisted şey kasıyor.
Abi koruma.
A P kasıyor.
Anlamadım ben.
İşte şey.
Yaklaşma bana.
Bana Soraka gibi bir tane daha şey, e, support bulalım.
Yaklaşma.
O güzelinden.
Sona var işte bir tek.
Lanet olsun. Ye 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 ye.
Hani
Çağrı çağrı çağrı. Ulti al.
Oy.
Ben geliyorum. Çağrı İso gidiyoruz. İso gidiyoruz. İso mid'e gidiyoruz.
biliyorum. Evet.
Hazım gelebilir misin?
Abi şuraya bak ya. Üç kişiler.
Geliyorum geliyorum.
Oo Pantheon. Aa, var ya adam Skype'taymış gibi şu an yalnız.
Abi A M K kılıcını aldım oley.
Pantheon ağzım değil mi oğlum zaten?
Ay.
Neyin kafası?
Oy. Ulti atayım mı lan?
At.
O tarafa mı? Atamam.
Aa!
Riske girmek istemiyorum. Ha lan oradalar lan.
Atsana oğlum ya. İkide bir ultin açılıyor zaten.
Oha.
Helal.
Oo!
Yalnız Twisted kule aldı.
Biz de mi abi?
Umurumuzda mı oğlum?
Hadi biz de alalım.
Hadi.
sıfır sıfır sekiz.
Eh eh eh. Hadi lan.
Aa, hadi. Adam görünmez oldu galiba.
Helal.
Ya da sıçra falan at.
Helal.
Emre dur. Emre dur, asist istiyorum. Emre asist istiyorum.
Arkada Twisted var.
Flash hop.
Abi şuralarda falan.
Abi ben sana bir heal basayım da. Bak, kendime bastım.
Twisted var.
Muhakkak.
Girme.
Kha'Zix'e bir E atıp ittirsem ölür mü ki ya?
Olur.
Buradan
Ama oradan çıkmak.
Abi yordu Oy.
Ha, geri çıkarsın aslında. Anlayan bir şey var mı?
Ben Tristana'yım ortak, range'im çok uzun.
Abi ne ya.
Gir gir gir.
Abi flash ibretlik derecede op ya. Yanılıyor muyum?
Hayır.
İşte bak ne buldum. Hey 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 hey, hey arada kaldım.
Topuk topuk öldü.
Emre çık artık. Çık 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 çık. Emre. Oo. Nasıl kaçtım gördüm.
İbretlik. <laughs> Ağzım? Uuu ibretlik.
Oo.
Oo wow wow wow.
Nasıl ben? Yanlışlıkla kendime heal bastım gördünüz mü? Emre alacak mısın?
Abi şu adama bakın.
İso İso nereye alıyorum?
Bak heal falan her şeye bastım orada.
Abi o adam aldım bir.
Lan?
Ne? Ne Ignite var üstünde.
Pantheon şuraya atlıyor tabii. Bana heal at. İso hadi. İso hadi.
Uçurdum orta kaç. Yes! Adamsın.
Destan! Aa, gidiyorum ben.
Hadi hadi be.
Gel birlikte gidelim.
Abi ikisinin canı dip ya.
Gidelim.
Çağrı ultini atmaya çekinme bak. Q'nu, Q'nu her tutturduğunda bir saniye azalıyor.
Abi best support ya. Çok iyi oynuyorum support. Çok sevdim lan ben support oynamayı.
Abi her support oynayan seviyor ya.
Karşı takım da bir sürü verse ya.
İlginç bir şey.
Sen oynasan sen de seversin.
Ben oynadım ya oğlum. Blitz oynadık o kadar.
Yanında düzgün yanında bir... Ne?
Blitz de yarı support yani.
Blitz support oğlum ne yarısı?
Support.
<laughs> Ağzım V T F.
Çekmesi var, hoplatması var.
Keseceğim.
Daha ne olsun.
Abi çok lag var ya.
Pantheon da atladı da çok bir şey yap.
Ama en iyi support Soraka abi.
Kule altı yapacağım.
Of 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 of.
İşte o farmın eriyip gidişini izleyeceğim mi?
Tabii ki. Ultini mi atacaksın?
Yo.
Zıplayacaksın değil mi?
Yine mi Lux geldi ya?
Yo. İso.
<laughs>
Görüyor musun nasıl eridi?
Evet, pasif çok iyi değil mi?
E'si op.
Evet, E'sinin pasifi çok iyi.
Bir de A P olsam.
Direkt G G zaten.
dört, üç, iki, bir.
Ağzım.
Abi üç kişi geldiler, ne yap?
Hadi be. Abi dördünde aa. Bloody.
Eza gitmek ise keserler.
Emre ben hiç ward falan almıyorum.
Niye?
Ezreal bak, heal'a falan ihtiyacın olursa söyle, ben seni kurtarırım.
Vay.
Bak yani unutmayın Hazım sen falan. He Lux çok iyi. Emre Emre gel dönelim.
Abi Lux değil de Pantheon'dan korkuyorum ben.
Korkma ya. L'sin. Herkes burada yalnız.
D'sinden Pro Q'lar.
Adamlar azmetmiş bizi almak için.
İso, İso tamam. İso tamam İso.
Emre. Emre. Lan.
Çalamaz ki, o salan aklına gelmez.
Adam <laughs> normalden yürüdü gitti yani normalden.
Bizde.
Bunu yapacağını biliyordum.
Oo, verdim gitti.
Emre, Emre ultimi attım. Emre ultimi attım. Ben nasıl kurtaracağım ortak?
Oy.
Sen beni kurtaramayız ki.
Ben onunla kapışamam.
Ben kendim kaçmam lazım.
Twisted Reis. Akan.
Gördün mü İso?
Abi sen Kha'Zix'in yaptığı mallıkları gördün mü?
Yo İso sen, sen de mallık yapmaya doğru gidiyorsun.
Hayır yani o adam bana hiçbir şey vuramıyor.
Abi hepsi
Kha'Zix
Hadi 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 atla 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 hadi.
burada ya.
Abi abi adamın Q'sundan kafa atmaya çalıştım, atamadım ya.
böylece mi? Emre triple kill.
<laughs>
What diyor?
Ah.
Benim support'u görüyor musunuz? Şey support.
Siz Sejuani'yi görüyor musunuz?
Hadi değil.
Aynen Sejuani çok güzel ultiledi.
Abi böyle bir support var mı ya?
Lazım ben alabilir miyim?
Support oynamak çok zevkli değil mi ya?
Bize Hoppa, Lux yine geldi abi.
O aşırı eğlenceli.
Ben buradan giderim. Bak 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 öldüm.
Aa, atlayamadım duvardan.
Git abi git git git. Of.
Ez, ez, ez gel bana gel. O çizginin üstünde yürümeseydim iyiydi.
Pardon.
Yok sorun yok. Ben sana heal atardım bir şekilde ama.
<laughs> Abi biliyorum.
Sonra kanın Lux'la. Hazım Hazım geldi. İso İso İso.
Nerede?
İso.
Nerede?
Abi biraz haritaya bak.
Hayır hayır hayır.
Hadi abi.
Önünde.
Gel gel ben sana. Tamam abi ya.
Kaç kaç.
Mana istiyorsan basarım daha burada duracaksan.
Bas bas. Mana var. Bas sen.
Uuu.
Uf.
Dur daha var daha bu.
İso durmayın orada, geliyorum. Çağrı hadi sen de geliyorsun.
Heal da basacağım. Bekle. Lazım heal'ı izle.
Oo wow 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 wow. Beyler hadi siktirin gidin hadi.
Oo yaşıyorum. Adamsın.
Hazım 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 Hazım.
Ben yokum orada. Oo alıyor.
Kurtulurum ben buradan.
Ulti istiyor.
Lan neye öldüm?
Attım ulti abi dalın.
Abi neye öldüm ya? Hazım.
Kaç lan. Lan öldüm lan.
Kaçıyorum ez geliyorum.
Hadi Pantheon orada sana quadra var be. Allah kahretsin seni. Geri zekalı olan ya.
Oğlum.
Abi var ya.
Pantheon'a dalıyor hala. Aa ben ne yapıyorum? Mouse'um koptu. Tıklanmıyor. La normal tık, tık yok. Mouse
Abi Başar az
Pili bitmiş olmaz.
bir saniye ya.
önce kontrol ettim de abi sesin çok güzel geliyordu.
Bir saniye.
Birisi de şuraya gidebilir mi? Azım gideceğim mi?
Gidelim. Nere?
Ben farma damage atamıyorum.
Bir daha aşağı.
Şurası işte. Çağrı sen de aşağıdaki şeye git. Farm'a git. İşte biz ikimiz de dragon falan yapalım.
Abi ben dayanamam, o farma R'yi atarım.
Al şu farmı.
At. Zaten abi. Oha ya. <laughs> Duydun mu sen?
İşi o. <laughs>
Ezreal'ın ultisi başka bir sikime yaramaz zaten.
Evet ortak at yani.
Oo, what the?
Lan
Evet
Adam iki tane
oğlum.
farm gördüm.
Çağrı Allah belanı vermesin.
Abi çok önceden bastım ve uzak.
Kaladım lan.
Çağrı yuh.
<laughs> Neredeyim lan ben?
Ya artık gördüm. Hemen öldürmeliyiz. Yes tamam alabilirsin.
Abi
<laughs>
Abi
Adam
hani bu kadar
kaçmasın diye yaptım ya.
ultisi kaldı.
meraklıysan bırak filan da ya.
Abi vallahi kaçmasın diye yaptım.
Abi yuh, önümde adam ya, önümde ya. <laughs>
Rahat ol ortak. Ben de kaçırtmaz ya. Ben tweetledim onu. sıfır sıfır on üç gidiyorum la böyle.
Şuraya bir gitsin istiyorsanız.
Yok abi buradan yardıralım ben.
Olabilir mi?
Abi adam var orada, o da oradan yardıracak.
Tamam.
İşte gidin oraya.
Beyler beyler beyler. Başar.
Geliyorum. Geliyorum. Asist. Aa asist. Nereden? Ya ben sen heal falan basıyorum değil mi oradan? Emre dur dur. Bana basayım dur.
Nerede lan bu adam?
Bana bas. Yes. Alabilirsin artık.
Abi.
Ölmedi değil mi o?
Aldım.
Çok güzel. Ulti falan var. Girin girin. Ben tanklıyorum hadi.
<laughs> İşte helal. Hazım.
Abi bir saat kule tankladım ya.
Hazım.
Lux ultisi yiyeceğim abi kesin. Ha ölmüş adam. İyi.
İşte gitmeden bir mana basayım.
Oğlum. Ne oluyor lan? Aa lan Aybetur da oradaymış. Hadi ya. Oy ona geldi. Hı.
Çağrı iyi deneme. <laughs> Çağrı çık, Çağrı çık şuradan lan.
Sana çekmeye çalış.
Çağrı Espro'su la. Gördünüz mü komboyu?
Lan Twisted da geldi, hadi bakalım.
Benim, bende mana falan yok.
Çağrı geliyorum Çağrı.
Hadi bakalım güle güle Çağrı.
Ben sana heal atarım.
Pantheon geliyor, ona doğru git. Pantheon geliyor.
Çağrı bana gel.
Pantheon geliyor.
Flash'ım yok.
Ben
Öldüm abi.
Bana.
Zan güle güle. <laughs> İşte gel bana ma. <laughs>
La la.
Ah.
dört yüz doksan beş.
Oha manayı gördün mü?
Şu.
Fulledim manayı, ok gibi oldu.
Pantheon işte. Çok güçlü de zaten. üç yüz Sparta.
<laughs> Ay Pantheon çok benziyor ya.
Gelin altına inhibitor almışsın zaten.
üç yüz Sparta.
Neye benziyor?
Zaten öyle oldu.
üç yüz Sparta.
Zaten Spartanlı.
Zaten evet. Nooblux ya.
Şimdi gel sana penta attım. Oha. Oha. <laughs> Nasıl bir sabri?
Gördün mü adama iki tane vurdum, ultisini bastı.
<laughs> Oh no. Adamlar benim için var ya her şeyini harcıyor. Lan supportum lan şunun şurasında. Lan neyin anlamadım.
Hadi hadi azım azım tanklarsan penta atarım.
Beyler kule altına girin.
Abi azım tanklarsan penta atacağım.
Falan basıyorum ben sana. Evet attın ortak şu anda. Yani ben.
Hadi hadi.
Emre gel heal var. Devam Emre.
Azım azım ulti atabilir misin?
Attım daha iyi.
Aa,
Ortak sen
Hadi.
be.
bir
Ah be.
Hadi. Abi yuh. Ya yuh ya.
Tüh.
Ya yuh ya.
İnsan çıkar ya.
Ayıp be, ayıp be.
Zaten batırmışsın abi, bari çık ya. Gelsin. O kadar uğraştım, çabaladım. Tankladım lan.
Oğlum bence bunlar surrender verecekler.
Resmen çeşme tankladım abi.
Abi hiç sorma abi. Aynen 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 öyle. Ben de girdim içeri.
Allah'ım bak, L'sinin lafa bak. Ben kapatıyorum konuşmayı orada. Daha özürlü özürlü konuşacak.
Bekle bekle bak ne yazıyorum.
Lan. Abi kayıttayız. Yapmayın.
İşte bak ne yazdım. Haksız mıyım?
<laughs> Aynen abi, adam bir sekiz yani. Tam bir sekize lafım yok.
Ağzım kırmızını alıyorum. Sonra da Dragon gidelim.
Oturam.
Al al.
Bu şekildeyken de yani şey...
Bir de Çağrı abiye de laf at.
Ne dedi lan? Ne dedi lan bana?
Kimdi o?
Dur ya.
Ya ben hep Tarık Emre zannediyorum.
Yasin ne dedi bana?
Şu Ezreal'i takıma nereden aldınız dedi.
<laughs> Abi lafım yok, doğru söylüyor.
Allah'ım.
Hepin amından aldık yazıyor. Yazıyor.
Şuna baksana.
Emre gelsen oğlum ya. Ben A D C'sini ne yapacağım?
Ne diyorsun oğlum, biz Dragon'layız. Asıl ben supportsuz nasıl yapacağım? Gerçi ağzımcığım var benim.
Geliyorum. Seni bıraktığım için özür dilerim.
Bro.
Gel gel bana penta attıralım hadi.
Bak.
<laughs> Bana bana penta attıralım.
Ya.
Selam kızlar. Yine ben.
Bak tarihe bir heal atıyorum aklınız gider.
Evet abi.
Yine penta.
Oğlum bu ne ya? Botlara döndü bu adamlar iyice.
Aynen abi, siz bunlar nasıl noob'lar ya?
Bak bak ne yazıyorum.
Emre biz rank gire gire şey olmuşuz lan. Baya, bayağı pro olmuşuz. Oha mananı fullledim.
Anladın mı?
Mananı.
Yusuf bak ne yazdım.
Lan.
<laughs>
Lee Sin mi bana laf attı? bir dokuz beş gidiyor lan öküz.
Var ya.
Ya bırak ya Çağrı abi.
Emre gir ya atla.
Kule, kuleye vur, kuleye, kuleye.
Ben bile o kadar noob değilim. <laughs> Helal.
Selam.
Kule hala bana.
Abi yalnız
Çeşme. Abi çeşmeyi gördün mü çeşmeyi?
Sen
Lan ne oluyor?
Ağzım bana bastı tamam.
Hiçbir şey görünmüyor. Gitti her şey. Çekil. Ne oluyor lan?
Abi niye bastın tamam.
Helal.
Hayır ya niye yazmadın?
Adamla konuşmaları görüyor musun?
Ne?
Senin iyi oynadığından değil, benim berbat